Allahü Teala o iki şeyi çok sever. 88. Sohbet. O iki şey vardır ki, o iki şeyi söylemek çok kolaydır. Bunlar, kıyamette terazinin sevap gözüne konacak, tüm günahlardan daha ağır gelecek. Nedir o iki şey? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Selamın aleyküm. Elhamdülillah, elhamdülillah. Yahu kardeşim, Ramazan-ı Şerif'in son cuma namazı da geçti. Her şey geçiyor, her şey fani. Şimdi büyüklerimiz nerede? Abdülhakim Efendi hani nerede? Elhamdülillah ki Rabbimiz bizleri huzuruna kabul ediyor. Namaz demek, huzur-u ilahi demek. Allahü Teala'nın huzuruna çıkmak demek. Hadis-i şerifte ne buyruluyor? Kelimetani hafifetani alel lisani, sekiletani fil mizani, habibetani ile rahmani, Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Kelimetani, buradaki ani iki demek. Kelimetani iki şey vardır demek. Hafifetani, o iki şey çok hafiftir, kolaydır. Alel lisani, dilde, yani söylemesi. O iki şeyin söylemesi çok kolaydır. Sekiletani, çok ağırdır, çok ağır gelir. Fil mizani, terazide. Mizan, terazi demek. Fil mizani, ahiretteki terazide dartılacağı zaman çok ağır gelir o iki şey. Habibetani, çok sevgilidir o iki şey. İler rahmani, Allahü Teala'ya. Allahü Teala o iki şeyi çok sever. Demek ki iki şey vardır ki o iki şeyi söylemek çok kolaydır. Bunlar kıyamette terazinin sevap gözüne konacak, tüm günahlardan daha ağır gelecek. Allahü Teala o iki şeyi çok sever. Nedir o iki şey? Sübhanallahi ve bihamdihi, Sübhanallahil azim. Şimdi namazdan sonra 10 defa okuduk ya, işte o. O şeyi Allahü Teala çok sever. Allahü Teala'nın çok sevdiği şeyi oku ve kazan. Elhamdülillah. Rabbimiz çok merhametli, affı, merhameti sonsuz. Müjdeler çok. 80 senelik bir papazın, kafirin bir tevbe etmesiyle bütün günahları affoluyor. Bir imana gelmesi, bir kelime-i tevhidi söylemesi bütün günahlarının yok olmasına sebep oluyor. İşte Allahü Teala'nın merhametinin çokluğu buradan anlaşılıyor. Papaz ne demek? İslam düşmanı demek, İslam düşmanı. 80 sene kilisede papazlık yapmış, kafirlere kafirliği öğretmiş, İslam düşmanlığını öğretmiş. Öyle olduğu halde kalbinden bir kelime-i tevhid söylemesiyle Allahü Teala bütün günahlarını affediyor. Kelime-i tevhidin kıymeti de buradan anlaşılıyor. Rabbimiz çok merhametli, affı, merhameti sonsuz, sonu yok.
Elhamdülillahi ala kulli hal. Siva ni'metil İslami vel iman ve duai bi husnil hatime. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Biz bunu her duada okuyoruz. Namazdan sonra bunu okuyoruz. Allahümme, ey Allah'ım, Ya Rabbi demek. İnneke, elbette sen, inne elbette demek. Ke, sen, elbette sen. Nesin? Afuvvun, affedicisin. Günahları affedicisin. Kerimün, kerem sahibisin, ihsan edicisin. Hem günahları affediyorsun, hem de iyilikleri ihsan ediyorsun. Niçin? Tuhibbul affe, çünkü sen affetmeyi seviyorsun, seversin. Allahü Teala affetmeyi sever. Fa'fu anni, öyleyse beni affet. Fa'fu demek, öyleyse affet demek. Öyleyse beni affet ya Rabbi. Madem ki sen affetmeyi çok seversin, affedicisin, öyleyse beni affet ya Rabbi diyoruz. Ramazan-ı Şerif, istiğfar zamanıdır. Dünya ve ahiret mazarratlarına, zararlarına şifa. Nedir o? İstiğfar. Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illa huvel hayyel kayyume ve etubu ileyh. El hayye, el hayyü değil, el hayye. Halbuki Ayetel Kürsi okuyoruz. Namazlardan sonra okuduğumuz Ayetel Kürsi'ye El Hayyül Kayyum diyoruz. İstiğfar okurken El Hayye denir. Ayetel Kürsi okunurken El Hayyü denir. Karıştırmamak lazım birbirine. Birisi üstün, birisi ötre. Ha üstün ha ötre. Ne fark var canım demeyeceğiz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de ne buyruluyor? İnnemâ, ancak elbette demek. Yağşâ, korkar. İnnemâ yahşallâhe, Allahü Teala'dan korkar. Min ibadihi, kulları arasında. Kulları arasında Allahü Teala'dan hangileri korkar? El ulemâ'u, alimler. Dinini bilenlere alim denir. Binbaşının evindeki yemekten fakirlerin karnı doyarmış. Sultan Hamit zamanında bir binbaşı bir kahvenin önünden geçerken, kahve halkı kahvenin içinde olduğu halde ayağa kalkarlarmış. Binbaşı geçiyor diye. Hürmete bakın siz. Binbaşıyı nasıl seviyor millet. Kahvenin içinde bile ayağa kalkıyor. Şimdi bir ilk mektep talebesi yahut da herhangi bir işçi otobüste oturuyor, binbaşı ayakta duruyor. Ama o zamanda binbaşının evinde pişen yemekten bütün mahalle fakirlerinin karnı doyarmış. Öyle bereket varmış bir binbaşının evinde.
Ben bundan 30 sene evvel Ankara Mamak'ta çalışırken bir binbaşımız vardı. O zaman ben yüzbaşıydım, o binbaşı. Kıbrıslıydı. Herhalde ismi Arif'ti. Çocuğu varmış kundakta, her gün sütçüden süt alıyor. Bir gün gelmiş sütçü, "Binbaşım, süte zam geldi ama senden zam almayacağım. Çünkü sen subaysın. Ancak maaşınla geçinebilirsin" demiş. Binbaşı diyor ki, "Sütçünün merhametine düşecek hale geldik. Sütçü bile halimize acıyor" diyor. Sütçü bize merhamet ediyor diyor. Hakikaten öyleydi. Ev kirası yüzünden bütün subaylar Ankara'da bodrum katlarında otururlardı. Her apartmanın bodrum katı subayınıydı. Neden? Ucuz diye. Ucuz. En ucuz bodrum katıydı çünkü. Öyle üst katlarını tutmaya parası yetmez ki. Ben subay çıktım. 1932 senesinde teğmen maaşı ne kadardı biliyor musunuz? 61 lira. Bir sene sonra üst teğmen oldum, maaşım 68 lira oldu. Hiç unutmam. 10 sene sonra yüzbaşı olduk, 10 sene. O zaman 78 lira oldu maaşım. 68'den 78'e çıktı. Onun için sütçü, "Binbaşım, biliyorum ki bu maaşta sen zor geçiniyorsun. Onun için senden zam almayacağım. Sana eski fiyattan gene süt getireceğim" demiş. Binbaşı diyor ki, "Anlayın halimizi, ne halde binbaşılar, sütçü bile merhamet ediyor bize. Bereket yok da ondan. Allahü Teala bereketi alırsa böyle olur. Neden? İslamiyet'i öğreten yok ki. Peygamber Efendimizin hayatını okumak yasaklanmış. 1924 senesiydi. Hiç unutmam. Ben orta mektep 2. sınıftaydım. Din dersi hocamız vardı. Haftada bir gün Siyer-i Nebi dersi vardı. Siyer-i Nebi, yani Peygamber Efendimizin hayatı. Hocamız haftada bir gün anlatırdı. Bir gün baktık, hoca gelmedi. Siyer-i Nebi dersinde hocasız kaldık, boş oturuyoruz. Akşam üzeri anladık ki, Siyer-i Nebi dersi okutmak da mekteplerde yasak edilmiş, yasak. Peygamber Efendimizin Siyer-i Nebisini okumak yasak olmuş. 1924'te oluyor bu. 1928 senesinde haftada bir Büyük Gazete diye bir gazete çıkıyordu. İsmi Büyük Gazete. Ona tesadüf baktım, Peygamber Efendimizin hayatını yazıyor. Ama bir sütun. Haftada bir çıkıyordu. Ben bayıldım. Her hafta giderdim o gazeteden alırdım. Halbuki onu yazan 20 yaşında bir gençmiş. Maşallah. Aa, bir gün gittim gazeteyi aldım. Baktım ki o sütunda Peygamber Efendimizin hayatı yok, yazmıyor. Demek ki ona da yasak gelmiş. Efendim ben de o gazeteyi almaktan vazgeçtim, almadım. Onun için halimize bin şükür bugün elhamdülillah. Bu kafirlere zerre kadar muhabbet imanı giderir, insan kafir olur. Bizim Kıymetsiz Yazılar kitabı yeni Türkçe harfleriyle çıkmış. Akşam getirdiler, İnşallah hepimiz alır okuruz. Bazı televizyonlar bizim TGRT'deki dini programlarımızı bizden almışlar, onlar da şimdi dini neşriyat yapıyorlarmış. Ya elhamdülillah, demek ki mecbur oldular.
Efendim, dert de Allahü Teala'dan, şifa da Allahü Teala'dan. Teravih namazında 4 rekat arasında Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi külli dâin ve devain okuyoruz. Buradaki bi adedi külli dâin ve devain demek, bütün hastalıklar ve şifalar adedince Peygamber Efendimiz'e salat ediyor, Ya Rabbi diye dua ediyoruz. Abdülhakim Efendi ile dergahın bahçesinde yan yere oturuyorduk. Abdülhakim Efendi düşündü düşündü, sonra bana buyurdu ki, beni dinleyen kazanır ama dinleyen yok, dedi. Öyle deyince çok şaşırdım. Sonra bana, ama sen dinlersin değil mi, buyurdu. Evet efendim dedim. Sen dinlersin diyerek benim gönlümü aldı mübarek. O bahçede ne hatıralar geçti. Bir günde bu kafirlere zerre kadar muhabbet imanı giderir, insan kafir olur buyurdu. Bir şey için kim bilir ne kadar sıkıldıysa bahçede otururken bana böyle söyledi. Hadi Allah'a ısmarladık efendim. Tevekkeltu alallahi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve aleyküm selam kardeşim.